Her yıl aynı şey oluyor. Geliyor, yiyor ve gidiyorlar. Bu bizim kaderimiz. Fazla bir şey değil ama hayatımız böyle. <laughs> Ne kadar hoş. Çok çekici adamlarsınız. Cary Grant'ten Paul Newman'a hiçbirinizden kendimi alamıyorum. <laughs> Ha, bu arada ben Bayan Silver. Lavinia, Facebook'ta durumum dul.
Ve seni tutuklayabilirim biliyor musun? <laughs> Ay, neden bunu söylediysem. <laughs> Düşündüğünü düşündüm. Yani senin değil, erkeklerin tabii. Her erkek aynı değil ama...
Ben 16 yılımı bu sefil kulübede bu iki aptalla birlikte geçirdiysem... <gasps> Son gün her şeyi mahvet diye değil. Ah ah, bu kelimeden nefret ediyorum, endüstri. Travis, bu dükkanı endüstri gibi yönetmek istemiyorum.
Onların sesini çok iyi tanıyorsunuz ama yüzlerini bilmiyorsunuz. Seslendirme sanatçılarıyla İşte O Ses röportajları. Abone olmayı unutmayın.